Anlatalım.
Şimdi bu nasıl bir oyun ben de merak ettim.
Ya biz başlayacak herkesin ayakkabısını çalmaya başlayacağız.
Şimdi senle Miran, Zevin'le Rüya mı takım?
Evet. Evet, şimdi böyle birbirimizin ayakkabısını çalmaya çalışacağız.
Peki yakalananı o zaman şuraya, bostanın içi.
Yok öyle değil böyle.
Değil mi? Nasıl?
Sonra diğeri de böyle almaya çalışacak. Diğeri de vermeyecek.
Hadi bakalım başlayın, çok merak ettim. Rüya gel sen de hadi teyzeciğim.
Plan kuracağız. Koşun plan yapalım.
Sen Zevin ablayla takımsın, tamam mı?
Hadi plan yapalım şimdi.
Hadi yürü. Herkes bir yerde mi plan yapıyor? Rüya ile Zevin gidiyor. Siz burada mı plan yapıyorsunuz şimdi?
Hayır. Evet. Hayır, hayır biz, ben ç- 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 şimdi sulayacağım.
Ama koşuyorsunuz burada. Aa, ıslattı bile Mira.
Miran ama koşuyoruz burada.
Evet.
Oha.
Efe de bak yerlerde sürüyor. Ay terliği bile fırladı Efe'nin. Anneciğim yarana ne oldu?
Koptu.
Tamam dokunma Efe. Efe dokunma, bırak. Koşuz gel.
Benim ilk aldığım şeyim var.
Bakayım. Efe oraya yara bandı koyalım mı?
Ben var.
Hayır ya, ıslak mendille temizleyemeyiz.
Ben getiririm. Ben de var. Zamanı var.
Bak rüyada varmış. Koş getir teyzeciğim.
Ya yara pek yok.
Anneciğim o koşuyorsun şu anda, çok kanar. Tamam mı? Bir yara bandı koyalım oraya, olur mu Efe? Ha?
Yara bandı koyalım.
Tamam çok oynama, eline gelmesin, bırak. Bırak eline gelmesin, şimdi Rüya yara bandı getirecek.
Nasıl başardıysam ben. <laughs>
<laughs> Acımıyor mu?
Yok.
İyi bari acımıyorsa.
Getiriyorum.
Heh bak Miran ıslak mendil getiriyor. Koş Miran koş.
Bence Efe onu böyle onu ıslak mendille silelim.
Ambulans geldi. Heh, sil bakalım orayı. Heh. Efe öyle tutma. Heh. Tamam şimdi. <laughs>
Bunun sonu komik bitecek.
Tamam annem çok bastırma öyle. Ver bakalım bunu.
Sana gibi bir şey yapıyorum. <laughs>
Şimdi Rüya getirecek, yara bandı koyarız, tamam mı?
Koymayalım yara bandı falan.
Anneciğim oraya yara bandı koymazsak kan çok akacak. Aferin ama ne kadar güzel değil mi Zevin ablası, hiç ağlamadı. Aferin sana. Heh, Rüya geliyor. Koş teyzeciğim koş.
Geliyor, kan da akıyor.
Akıyor mu kan bakayım? Evet.
Dup bir de dup geliyor.
Rüya geldi. Heh, aç bakalım Rüya yara bandını.
Akıyor. Annem yapıştırsın. Annem yapıştırsın.
Aa baksana çok güzel yara bandı getirmiş.
Annem yapıştırsın.
Tamam. Tamam gel bakalım Efe.
Nasıl?
Şöyle. Şunu da şöyle yaptık mı bakayım. Tamam. Anneciğim ona ona hiç dokunma, tamam mı Efe?
Aa! Kanadı.
Kan orada kurusun. Bakayım.
Şaka yaptım.
Sanki de bana <laughs> yaptın sen. Hadi oyununuza başlayın, koşun.
Ama benimki böyle sıkıyor benimki.
Bir şey olmaz. Anneciğim hiçbir şey olmaz, o öyle kalacak, tamam mı? Kuruyacak sonra.
Nerede?
Efe ayağında ayakkabında mı yok? Yürü ayakkabını bul bakayım, koş. Yürü hadi.
Ya nerede ayakkabı?
Orada orada yürü git. Yürü git. Orada.
Buradan gel diyorum.
Efe ne yapıyorsunuz?
Rüyayla araba yarışmaya çalışacağız.
Nerede? Arabaları nerede yapıyorsunuz?
Buradan buradan çıkartmaya çalışıyoruz.
Kaydıraktan mı? Ama Efe bir şey diyebilir miyim sana?
Böyle dik.
Bak orada kayacak olan çocuklar var.
Evet ki duruyorlar.
Annem ama acaba sizin arabalarınız yüzünden kaymıyor olabilirler mi?
Arabaya ama ama biz arabalarla
Peki bir şey diyeceğim. Şuradaki turuncu kaydırakta oynasanız.
Hmm.
Hadi annem gel şu turuncu kaydırağa gidelim, orada oynayın biraz. Bak belki kayarlar oradan. Kaymazlarsa Efe yine geçeriz, tamam mı?
Mesela buradan aşağı yuvarlanır gider araba.
Bakayım. Kaydır bakayım Rüya.
Bak burası böyle.
Nasıl kayıyor? Bence en üstten, bence ne yapmalısınız biliyor musunuz?
Aa, biri daha geldi.
İkiniz de...
Arabalı o da.
<laughs> Onun da minik arabası var onun gibi. Bebek geldi, minik bebek. Efe ne yapabilirsiniz biliyor musun?
Aa, kaydılar.
Bakayım.
Ya ne yapıyorsun?
Aa evet bak gitmişler.
Ya buraya biri arabamı alacaktı.
Tamam hadi geçin bakalım, ikiniz de yukarı çıkın. <laughs> Rüya'nın arabasını aldı minik bebek.
Yukarı çıkmayacağız.
<laughs>
Gel buraya.
Hadi gelin bakalım, koşun koşun koşun. Koş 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 koş.
Hadi buradan
Şimdi yukarı çıkıyorsunuz bakalım yarışta.
dur, sen çek, sen yap.
Tamam.
Ay!
Aa!
Çıktı benim araba.
Koş koş koş, arabanı alacak birileri, koş. Efe koş. Çıktın mı? Şimdi önce sen kaydıracaksın, sonra Rüya.
Ya orada.
Rüya gel gel buraya, yukarı çık. Çık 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 çık. Çık yukarı, çık çık çık. Şimdi bekleyin mi?
Dur ben, ben yarıştıracağım.
Tamam. Nasıl sen yarıştıracaksın? Aa, Rüya attı. Rüya'nınki gitti. Bakalım Efe'ninki. Efe, bak seninki burada. Rüya'nınki burada. Bu yarışı o zaman kazanan maalesef sen değilsin.
Ama benimki havada takla attı. Rekor kırdı benim araba.
Bir şey diyeceğim ama bak senin araban başka, o başka. Acaba sen de onun mavisini mi alsan, öyle mi yarıştırsanız bir kere de?
Hayır ya.
Hem öyle adil olur.
Hayır ya. Şöyle yap. Ya buradan çıkartacağız arabaları.
Nasıl çıkart bakayım. Nasıl çıkartacaksın anne?
Oy!
Oo, çocuk yakaladı arabada Efe.
Yakalayamadı. Altından gel.
Bak aldı, bak onda.
Gel buraya.
<laughs> Atıyor arabayı. Woohoo, fırladı araba.
Ya benim araba tak, zaten Lamborghini takla takla atan bir araba. Ama bizim önce.
Ay teyzeciğim acımamıştır değil mi çok? Hafif bir sıyrık olmuştur değil mi?
Ama öyle.
Bakayım Rüya bir şey oldu mu? Heh, iyi bir şey olmadı. Rüya daha demin Efe biliyor musun geldiğimizde Rüya yaralandı.
Benim de burama vurdu.
Bak Rüya göster Efe'ye. Bak bak burada bak ayağı kanadı Efe bak.
Ha evet, burada kanamış.
Gördün mü?
Bak.
Evet. Hadi bakalım yarışı kim kazanacak? Bakın bakalım. Eyvah Rüya'nın arabası gitti. Ay verdi verdi Efe verdi verdi.
Gel buraya. Aa, bu da kayıyor.
<laughs>
Yanımıza minik bebek girdi. Minik bebek.
Ya gerçek ya çık ya. Ya hadi sen pistten git.
Efe. <laughs> Efe o da senin kardeşin kadar. Bak kaydı o da.
Arabayla.
Bir, Efe. Ne yap? Ah Efe yine mi bebek oldun sen? Anneciğim niye bebek oldun sen yine? Ne yiyorsun bakayım? Aç ağzını. Aa, bebekler jelibon yiyemez. Nerede bu jelibon? Buradaymış. Hemen bunları kaldırayım bebekler. Bebekler jelibon falan yemez. Yemez. Bunları hemen götürüyorum. Çok kızacağım bu çocuğa sonunda. Hii, bak jelibonu da çıkarmış. Bak hamburgeri de çıkarmış. Ah Efe. Ah Efe. Ne yapıyoruz bu abi? Ay düşeceksin, düşeceksin. Kalk çabuk oradan kalk. Sen, sana ne getirsem ben acaba akıllı durman için? Emzik getireyim mi? İstedin mi emziğini? Bekle bakalım getiriyorum. Bekle bakalım getirelim şu emziği. Neredeydi bu emzik ya? Bakayım. Heh burada. Bakalım. Birine bunu alayım, birine bunu. Oyuncak mı götürsem acaba? Aa bir de şunu götüreyim. Aa boyası da gitmiş iyice. Bakalım. Ah Efe'ye bunu götüreyim. Efe bunu sever. Bakalım. Nerede abi? Emir? Abi bebek oldu. Sen mi istedin bunu? Al. Abiye gösterme tamam mı? Al bakalım sana da emzik getirdim. Bu da senin. Efe'ye getirdim emziğini. Al bakalım. Hmm, uykun mu geldi Efe? Efe? Aa Efe düşersin öyle. Efe yapma. Ne oldu anlamadım. Ne var? Aa emziği düşmüş. Al bakalım tamam al. Ne istedin? Aa Efe ağlar ama kardeşin. Bak onu. Efe niye böyle yapıyorsun sen? Efe yapma. Efe düşersin Efe. Ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsun? Ne oldu? Allah Allah. Nereye gidiyorsun şimdi Efe? Hii, mutfağa gidiyor. Efe! Silahını mı aldın? Emir ama. Nereye gidiyorsun? Gel buraya, kaçma. Efe. Efe dedim. Ne yapıyorsun burada? Tamam hadi birazcık uyu bakalım. Gideyim kardeşine bakayım ben.
Emir. Emir. Abinin çekmecelerini bırakıyorsun. Gel bakalım abi gitti. Abi uyuyor biraz. Gel bakalım ne yapıyor abi. Biz de bakalım abiye. Abisi neredesin? Bak biz de geldik. Gel bakalım abi ne yapıyor? Bak abi uyuyor. Emir bak. <gasps> Efe ne yaptın? Efe. Aa, Efe şekerleri niye alıyorsun? Ver bakayım. Hayır Efe. Efe dedim sana. Efe bu kadar şeker yiyemez hiçbir bebek. Hayır Efe, bebekler böyle şeker yiyemez, ağlama. Bu kadar şekeri ne yapacaksın Efe? Ha? Bu kadar şeker. Hayır yenmez bu kadar şeker. Kaldırıyorum hemen bunları. Efe ağlama, bunları yiyemezsin annem. Dişlerin çürür. Benim bu dolabı değil. Efe diyorum sana. Pat ederim, pat. Pat. Çabuk odana. Yürü. Çabuk odana. Hemen gidiyorsun odana. Çabuk odana dedim. Geç bakayım. Yürü. Çabuk odana. Sakın bir daha görmeyeyim. Sen de odana. Çabuk. Yürü. Odana dedim. Sana odana dedim. Yürü bakalım. Sen de gidiyorsun. Bu şekerleri kaldıralım. Evet. Bunu buraya. Bunu da böyle. Burayı da kapatalım. Hemen uyutacağım şimdi sizi. Efe. Bak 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 bak. Aa, çok tehlikeli bu. Emir. Emir bırak abinin tabletini. Efe. Hadi uyuyorsun, kardeşini de yatıracağım. Ha, tamam al hadi. Uyu bakayım. Uyu. Emir'i de şimdi çıkaracağım. Uyuyorsun çabuk. Çabuk. Emir parmakların sıkıştı değil mi? Değil mi? Parmağın sıkıştı değil mi? Bir daha buralara dokunma. Uf, çok yordunuz. Bugün beni çok yordunuz. Çok yoruldum. Hadi sen de yürü uykuya bakalım. Hadi. Yürü gidiyoruz.